Bu barış yapmak için iyi bir fırsat. Haksız mıyım? Söylesenize.
O haklı. Dilencilerin bile evimizden eli boş çıkmadığını gayet iyi biliyor olmalı. Eskiden arkadaşımızdı o. Utanmaz ve arlanmaz bir insan olduğunu söylemeliyim. Bunca yıl sonra bile Bay Dutta eskisi gibi aç gözlü. Aşağılanmış olmasına rağmen geri döndü. Her neyse. Madem buradasın otursan iyi olur. Otur.
Sen nasıl istersen eski dost.
Gidelim anne.
Zengin olmakla gurur duyuyorsun. İyi izle. Burnunun dibindeki her şeyi elinden alacağım. Özellikle de restoranını. Seni kendi restoranının önünde resmen yalvartacağım. Dutta'nın yemini bu. Göreceksin pislik.
Bugün ona iyi bir ders vermelisin. Buna mecbursun. Eğer yapmazsan...
Canım, neden endişeleniyorsun ki? Ben yalnız değilim. Tanrı benim yanımda ve daha önce de onu yenmeyi başarmıştım. Aynı şekilde bu evde de bu alçağın düşüşünü sağlamama yardım edecek kozlarım var. Yarın şafaktan önce onun restoranına sahip olacağız. Bu yıl AG Diwali'yi kutlamayacak. Mahvolacak.
Anne.
Efendim,
Bu sandalye neden boş?
bu Guddan için.
Anne, Dutta'nın ne kadar kurnaz olduğunu biliyorsun. Onunla masada oynarken çok dikkatli olmak gerekir. Ama sen bu hatalar kraliçesini benim yanıma oturtuyorsun.
Hatalar kraliçesi dediğin kişi sana yardım edecek. Bir kadının eşine nasıl şans getirdiğini bilmiyor musun sen?
Şansımın yanımda oturması şart mı anne? Hayır. Ben...
Vay canına. Bay Cindal, siz şanslı bir adamsınız. İki defa evlendiniz ve <laughs> ikinci eşiniz ilkinden çok daha güzel. Hem de çok güzel. Indor'un en ünlü çiftiyle fotoğraf çekilmeliyim. Ne dersin?
Evet Bay Dut. Dileğinizi yerine getirmelisiniz. Bu şansı bir daha yakalamayabilirsiniz.
Ne yapıyorsun amca? Dur. Ne yapıyorsun sen? Beni gıdıklıyorsun.
Sana yakınlaşmaya niyetim yok benim.
Ne?
Bluzun açılmış, fermuarını çekiyorum.
Durga, şunlara bak. Büyük annenin fikri işe yarıyor. Eiji onu kendine yakın tutuyor. Guddan, Eiji'yi cezbetmek için resmen gençliğini kullanıyor.
Sonunda seninle tanıştığım için çok mutluyum. Hakkında çok şey duydum. Seninle böyle güzel bir vesileyle tanışabildim.
Guddan. Misafirimiz seni selamlıyor. Lütfen sen de onu selamla.
Merhaba.
Lütfen bizimle kart oynayın, buyurun. Buraya oturun.
Bay Dutta, hala basit şeyleri anlamıyorsun. Eşler birlikte otur. Az önce yeni evlendiğimizi kendin söyledin. Nasıl eşimden ayrı oturabilirim? Bunu izah edebilir misin? Hangi erkek karısını yanına oturtmaz ki? Guddan.
Gördün mü? Sana Akşat'ın gözlerini Guddan'dan alamayacağını söylemedim mi?
Gözlerini ondan alamaması iyi babaanne. Peki ya sonra? Kart oynamaya gelince gençlik ve güzellik ne işe yarar? Korkarım gelinin bu kumarda sahip olduğumuz her şeyi kaybedebilir.
Evet. Umarım Guddan gidip de her şeyimizi kumarda falan harcamaz.
Anlamıyorum. Bu oyunu oynamamalı. Neden Ece onun oyuna katılmasına izin verdi hiç anlamıyorum. Elinden bir şey gelmez ki.
Hiçbirinizin ona inancı yok. Ama benim Guddan'a inancım tam. O bunu yapabilir. Bu oyundan sonra siz de Guddan'ın her şeyi yapabileceğini söyleyeceksiniz.
Göreceğiz babaanne. Bir süre sonra öğreneceğiz. Neler olduğuna şahit olacağız.
Hadi bakalım.
Yüce Tanrım, Akşat kazansın. Lütfen Tanrım.
Annem ısrar ettiği için bu masaya oturmana izin verdim.
Yani?
Normal insanlar gibi sessizce otur. Oyuna odaklanmama izin ver.
Ben sadece...
Vay canına, harikasın gerçekten. <laughs> Bu inanılmaz. Kartların çok iyiymiş. Ne oldu? Akşat, bu Tanrı'nın bir lütfu bence. Bak eğer böyle kart kombinasyonları gelmeye devam ederse bence kesinlikle kazanırız, görürsün. Hatta zengin oluruz.
Bay Cindal, Hindistan'ın en genç kayınvalidesi olmanın artıları olduğu kadar eksileri de var. Coşkusuna bakınca Guddan bizi destekliyor gibi hissediyorum. <laughs>
Akşat ve Guddan'a baktığımda gerçekten sevimli bir çift olduklarını hissediyorum, öyle değil mi?
Oyuna odaklan Bay. Odaklanmazsan her şeyi, her şeyi kaybedersin. Hepsini. Hadi göster.
Hey, ne yapıyorsun sen? 3 kızım var orada, düşünsene. Hayır hayır, bu çok az bir bahis. Bence bahsi artırman lazım. Hadi hadi.
Etkilendim Guddan. Oyunu çok çabuk öğrendin. Bay Cindal, eşini dinlemelisin. Kazançlı çıkacaksın.
Tamam, hadi artıralım.
Göster.
Ne?
Nasıl istersen.
Aslında bence Dutta hile yapıyor Akşat.
Ne diyorsun Guddan? Bay Cindal, verdiğin öğütlere uymalısın. Odaklanmazsan her şeyi kaybedersin. Eşine odaklanmayı bırakırsan eğer oyuna odaklanabilirsin. Bu senin hatan değil. Eşin çok güzel çünkü.
Ne kadar tatlı. <laughs>
Eiji dönene kadar biraz ara verelim. Zaten açlıktan ölüyorum. Afiyet olsun herkese. Şerefinize.
Lakshmi, babaanne için üzülüyor. Kayınvalidene çok güveniyordu. Şans onun yanında değilmiş gibi geliyor.
Haklısın.
Bu Dutta'nın hile yaptığına kesinlikle eminim. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama oyuna hile karıştırmış, buna eminim. Ne olduğunu bulacağım. Onun yüzünden kaybettik. Akşat onun yüzünden bana kızdı. Nasıl hile karıştırdı ki?
Onun saf olduğunu söylemiştin. Gördün mü bak, seni hile yaparken yakaladı. Nesi saf bunun? Dinle bak. Ondan uzak durman şart, anladın mı beni?
Sebepsiz yere endişeleniyorsun. Bir şeyi fark ettin mi sen? Kimse ona güvenmiyor. Oyuna hile karıştırdığımı bilse bile ona kim inanır ki? Hiçbir şey için endişelenmemize gerek yok. Bize yardım edecek kendi uğurumuz var. Ve şimdi herkes mola vermekle meşgul olduğuna göre bir sonraki tur için kartlarımız doğru yere konmuş olacak. O zaman Akşat Cindal'ın yetenekleri hiçbir işe yaramayacak. Eşinin şansı da öyle. Biz kazanacağız. <laughs>
Dinle dur. Ben bekle. Endişe etmemen gerektiğini düşünüyorum ben. Kazanmak ve kaybetmek oyunun bir parçasıdır, öyle değil mi? Hem bunu benden daha iyi kim bilebilir? Sana bir şey söylemek istiyorum. Lütfen Bay ve Bayan Dutta'ya güvenme. Ne olduğunu bilmiyorum ama ikisi de bir şeylerin peşinde, bunu biliyorum. Oyuna hile karıştırdılar. Ve lütfen endişe etme. Her şeyi halledeceğiz. Merak etme. Düzelteceğiz.
Sessiz ol. Durmadan konuşuyorsun. Bu oyunu senden daha iyi biliyorum.
Tamam ama
Eğer biri hile yaparsa bunu anlarım. Tek şartım maskaralığı bırakıp oyuna odaklanmama izin vermen. Bir şey daha var. Birlikte oynamayacağız. Ben yalnız oynayacağım. Masada sessizce oturacaksın. Başka hiçbir şey yapmayacaksın.
ben sana yardım ediyorum.
Tek bir kelime daha etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.